Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane konu hakkında konuşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar malum BRAWL Pass biraz ucuzladı. Yani iki yüz doksan lira BRAWL Pass Plus. Normal Pass'te iki yüz lira. Ben şöyle bir şey düşündüm. Malum bizim abonelerimiz artmaya başladı. Görüntülenmemiz artmaya başladı. Ben de bir tane yani çekiliş yapmaya karar verdim şu an arkadaşlar Cengiz'le beraber. Yani bir tane BRAWL Pass çekilişimiz olacaktır arkadaşlar diyeyim size. Şöyle mesela nasıl desem, şu an çekilişi yaptım ya. Yarın veya mesela yorum sayısı kaç gün verelim Cengiz mesela? İki gün verelim mi mesela?
Üç gün verelim. Yorum sayısı minimum e, bir elli civarı olursa çok iyi olur.
Evet ya, böyle nasıl desem, herkese atın videoyu, herkes katılsın, katılma şansınız olsun herkesin. Çünkü bir kerelik yapmayacağım. Şöyle diyeyim. Yani ben bakacağım, abone sayım benim arttıysa diyeceğim ki ha, benim abone sayım artıyor, ben bir çekiliş düzenleyeyim direkt. Mesela siz şöyle diyeyim, yirmi, yirmi beş yorum ideal. yirmi beş yorum ve yirmi beş yorum ve üzeri yani çekilişimiz okunacaktır. O günü yorumu, yorum yazarsanız yani ne kadar erken olursa o kadar şey olur sizin için. Mesela bu
Ekstra olarak e, farklı Gmail'lerden de abone olursanız şans, şansınızın artma ihtimali var. Arkadaşlarınıza söylerseniz yani en azından bir yakınınız almış olur. İşinize gelir.
aynen öyle ya. En azından üz-, dersiniz ki mesela aha Ahmet aldı olsun, arkadaşım aldı falan dersiniz yani. Şöyle arkadaşlar, atıyorum yirmi beş yorum dedim ya. Bugün üç gün süreniz var. Bir de şartı da olacak tabii ki de. Mesela bir, bugün attığım videoyu bugün işte on yorum geldi. İlk yarın yirmi beş yorum geldi ya ikinci günde. Ben üçüncü günü bekletmeyeceğim. Tak diye çark yapacağım. Yorum atan herkesin ismini yazacağım, çarka döndüreceğim. Sona kalan şanslı kişimiz de şey olacak. Neydi onun ismi işte, çekilişi kazanmış olacak. E, şart da şey yirmi beş yorum olsun yeter arkadaşlar. yirmi beş kişi.
Şart e, yirmi beş yorum, yirmi beş like, bir de abone olmak kesin.
Aynen öyle, abone, like bir de yorum yapsanız. Yani şöyle düşünün. yirmi beş yorumu yorum değil de böyle otuz yorum otuz beş yorum yapsanız böyle yani BRAWL Pass Plus da verebilirim. Hatta size şöyle diyeyim. Direkt YouTube'a gireyim göstereyim size arkadaşlar şu an. Şu an iki tane video yükledim. Mesela yüz on beş aboneyiz ya, kırk videomuz var. Mesela şu an bakın beş bin izlenen videomuz otuz sekiz yorum elli iki like'ı var, tamam mı şimdi?
Mesela ben bu böyle istiyorum mesela. yirmi beş yorumdan otuz sekiz yorum geldi ya. otuz sekiz yorum geldiyse ben geliyorum diyorum ki size alın bir tane BRAWL PASS Plus. Hatta like sayısı da bayağı fazla gelirse bir de sizden otuz taş, yani daha ne diyeyim size. Öyle diyeyim size ya ben. Bakın yani taşlar da ucuzlamış arkadaşlar. Yani ben olsam derdim ki ben bu adama abone olayım, like atayım, yorumumu atayım. Yani ya taş çıkacak bana ya da BRAWL PASS Plus veya normal Pass çıkacak. Yani ben şansınızı deneyin derim. Çünkü bir tane indirim gelmiş. Cengiz arkadaş da, yani Cengiz Bey'le ben de bir şey yapalım dedik. Bir kıyak dedik. Neyse.
Eğer, eğer yüz elli abone yaparsanız bir BRAWL Pass parasını da ben vereceğim Kayra'ya dağıtması için.
Söyle Cengiz. Aynen öyle. yüz elli abone gelirse yani kaç? kırk beş. Yok lan ne kırk beşi, matematik gitti. otuz beş yani o video, bu video otuz beş like, like ne ya? Abone gelirse yani bir Brawl Pass'e Cengiz Baba veriyormuş. Yani şöyle diyeyim. yirmi beş geldi ya. Bir de hadi yirmi beş yorum geldi. Diyelim ki kırk beşte şey geldi. Yani bir P E S bir de Cengiz Baba'dan bir tane şey kazanabilirsiniz. Yani çok yüksek ihtimalleriniz var. Ama ne yapmak sizin elinizde yani. Size, size bırakıyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın. Kanalıma tabii ki de like, abone ve yorum.
Yorum.
Şartlar yorumda var arkadaşlar. Böyle bir daha videoya bakmazsınız isterseniz. Abone, like, bir de yorumlara bakacağız. Yorumlara işte şey yazın. Neydi onun ismi? İsminizi yazın. Mesela ben atıyorum ee, nasıl desem, arkadaşlar Jorketep var ya diyelim, salladım. Ben o şeyle kazan katılmak istiyorum. Anonim ismimle veya ben Kayra olarak, ben Ahmet olarak katılmak istiyorum diye siz yazarsınız. Ben bu isimle katılmak istiyorum diye. Neyse, kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Sizin elinizde. Yapabilirsiniz. Size güveniyorum. Görüşürüz.